Dostlar, babam ameliyat olacaktı. Cuma olmayınca oradan morali bozuldu. Cuma'yı kaçırınca aslında orada negatif bir enerjiye sahip olduk. Neyse, benim barım vardı o zamanlar. Dragos Kartal sahillerinde. Koyma aşağı bağlamanı. Dur. Ha öyle mi? Ha öyle mi? Lan çok akıllısın. Acayip uyanık adamsın, yemin ederim. Ve babam böyle işte bar bitti bu program. Çeşitli böyle Erzurum türkülerini çok güzel okudu. Mayalar, o divanlar falan böyle. Falan. Bir türkü okudu orada. Bildiğimiz bir türkü. Babam o türküyü okudu. Sonra ameliyata gitti ve bir daha babam yaşamadı. Babam ölmeden önceki son türküyü Yavuz Bingöl'den istiyorum. Kendisi bizzat okumuştu onu. Aynı böyle Erdal Erzincan gibi, Fikret Hakan gibi bala bıyıklıydı böyle. Babam o bıyıklarının altından okuduğu türküyü istiyorum senden. Sarı Gelin.
Dertlere derman.